Şey, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri gençlere evlenmeyi tavsiye ediyor değil mi? Peki Allah Resulü Hazretleri ne yapıyor ayet-i şeriflerinde, dikkat et. Ve enkül eyama minküm. Gençlerinizi yani evlendirin Allah Resulü Hazretleri buyuruyor. Tükürdüm yine. Genç yoruldum bu kadar olur yani. Bekarlarınızı, gençlerinizi Allah Allah Resulü Hazretleri evlendirin buyuruyor bak. Evlendirin. Kime söylüyor bunu?
Tüm Müslümanlara iman edenlere.
Ya ama kastım şu, e, çocuğa mı diyor hani git evlen, yoksa evlendirin.
Büyüklere diyor. Büyüklere, hacı dayılara.
O dengini değil de daha çok zengini arayan hacı dayılarımıza aslında gidiyor bu laf. Maalesef bizim hacı dayılarımız dengini arama gibi bir özelliği yoktur. Zengin bulursa affetmez. O ayrı konu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri özellikle söylüyor. Hani bir kimsenin İslami yaşayışını beğendiğiniz vakit, hani ahlakını beğendiğiniz birisi size, hani birisi gelip sizden kızınızı isterse Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ona verin buyuruyor ya. Bak düşün. Kızını ver. Hatta başka bir hadis-i şerif, bu hadis-i şerifte de geçiyor. Vermezsen yeryüzünde fitne fesat açığa çıkar. Ne demek? Yani düşün. Burada doğru düzgün mübarek bir çocuk var. Yani düzgün, ahlakı düzgün. Hani bu, buradan çok bu çocuk yetiştirse bundan da güzel çocuklar gelir. Az çok anlıyorsun. Burada da bir zengin piçi var. Şimdi bunun soyu devam ettiğinde görüyorsun hani ne kadar bozulabilir. Zengin piçi oradan piçlik yapmaya devam ederek gidiyor. Buradaki düzgün çocuğun soyu nesebi gitmiyor ama farkındaysan. E yeryüzü fesada uğruyor işte, görmüyor musun? Bizim hacı dayıları anlatabilir misin? Yok. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri başka bir hadis-i şeriflerinde de soruyorlar. Ey Allah'ın Resulü, yani denklik olmasa da evlendirelim mi böyle, hani dini ahlakını beğendiğiniz bir kimse, bir, beğendiğimiz bir kimse gelip kızımızı isteyecek olursa? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri evlendirin diye üzerine basa basa söylüyor. Denklik olmasa bile. Zaten ahlakı düzgün bir çocuk, İslami yaşayışı düzgün bir çocuk zaten üstündür. Bak sen üstünlüğü neye göre hesap ediyorsun? Mal mülk üstünlüğüne göre mi? İnne ekremeküm indallahi etkaküm. Allah Resulü Hazretleri katında en hayırlınız takva sahibi. Çocuk zaten ahirette üstün. Dünyada geçici. Zindanda bir alt tabakaya düşmen bir şey ifade etmiyor. Mevzu ahirette, esas yerin ahiret ya. Ona göre yani. <clears throat> Maalesef günümüzde bunlar bunlar hak getire yani. Özellikle söylüyor. Dinini ve ahlakını beğendiyseniz evlendirin, evlen üzerine basa basa söylüyor. Ama maalesef günümüzde yok bunlar. Günümüzde bunların olmadığını geçtim. Denginin mengini geçtim. Müslüman olmasında bile arayan kalmadı artık neredeyse yani.
Ne yazık.